Merhaba arkadaşlar, ben Baha, OyuncuTürk'ün yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Cabal oynuyoruz. Daha doğrusu Cabal ama öyle söylerim işte. Evet. Gay. Yeni seri. Yeni macera. Tek başımayım. İlk önce Cabal'ın nasıl böyle olduğunu anlatayım. Daha yeni öğrendim ben de. Bu çar Mustafa abinin di ama artık benim. Her neyse, bu oyun tamamıyla Metin 2 ve LoL'ün karışımı. Gördüğünüz gibi skill'ler LoL'den gelmiş. Ondan sonra kontroller falan Metin 2'ye. Gördüğünüz gibi şurada şeyler var. Sonra görev mörev. Her neyse. Başlayalım biz bu oyuna. İlk önce işte skill'ler var. Ben Wizard'ım, büyücü. I'ya envanter açıyorsunuz. Ben şunlara giymiyorum. Şunu giyemiyorum zaten. Şimdi bu bölümde level atlayacağım. Daha sonra atlamaya çalışacağım. Level atlamak bayağı bir zor çünkü. 35 level nasıl geldik? Onu bile bilmiyorum. Yani işte bu potlar var. Bu potlar mesela skill çekince gördüğünüz gibi şuradaki mana azalıyor. Şimdi buna sağ klik yapınca veya bu otomatik yapıyor kendisi daha doğrusu. Ama normal basınca da oluyor. Ondan sonra sende enerji potu var. Enerji bu oyunda can demek. Can potu da 9'a basınca, ben 9'a aldım. 9'a basınca size can veriyor. Ben neden bu yaratıklara dalıyorum? Her neyse. Daha sadece bu karlı yer yok bir de. Onu şimdi size göstereceğim. Evet. Bir de kuklalar var işte. AFK olduğunuz zaman onları dalıyorsunuz. Onlar ölmedikleri için her sonsuza kadar dalıyor. Bilgisayarınız kapanmadan veya oyun kapanana kadar dalıyor adam. İşte. Böyle kapılar var oyunda. Bu kapılar farklı biyomlara, yani farklı base'lere falan gitmenizi sağlıyor. İşte geçelim şimdi mesela kapıdan. İşte bir dakika. Emre arıyor. Her neyse. Evet, bir tanesi Bloody Ice var. Daha demin gittiğimiz. Bir tane Desert Square var ve benim en sevdiğim bence o. Ondan sonra Green Depot. Burası orman, yeşil alan. Yani buraya giremiyorum. Şimdi daha level'ım düşük. Biz şeye girelim, çöle.
Gördüğünüz gibi Desert Scream yazıyor. Ve Illuminati işareti var nedense. Her neyse, her biyomun kendine özgü yaratıkları var işte. Mesela ormanın en güçlü bosslarına bir tane büyük sivrisinekler var. Ya bunlar o tek benim kar biyomuna tek attığım tavşanların çöl versiyonu yani. Aldırmayın siz onları. Bunlar benim işte snow öldürdüklerim şey var diyor orada, akreple şeyin karışımı. Kaplanın karışımı şeyler vardı. İşte onun çöl versiyonu. Ha, bu arada bunlar siz aynı zamanda bu itemleri şeyden de alabilirsiniz. Kodları falan, pazar var. Orada bir tane eleman da var yani. Bir tane köylü satıyor onu. Veya şu şey bana saldırmasa anlatacağım. Veya siz bu yaratıkları öldürerek size uygun diyorum. Bakın bir de size uygun kıyafetleri düşürüp giyebilirsiniz. Ama ya sizin için olacak. Size uygun diyorum bakın. Bu yüzden dedim onu zaten. İşte size uygun olması lazım. Bir de size uygunsa giyemiyorsanız şurada STR, Int ve Dex ile alakalıdır. Level atladıkça 5 tane yani 5 tane şey geliyor buraya, point. 5 taneyi buraya dağıtabiliyorsunuz. Öyle oldu, çoğaltıyorsunuz onları. Mesela benim bile o yüzden giyemedim. Mesela size göstereyim bir tane. Şu kıyafeti ve kaskı giyemiyorum mesela o yüzden. Gördüğünüz gibi bu şey istiyor. Int ve STR'm yeterli değil onun için. Ama ben burada size daha fazla oyun anlatırsam beni burada yiyecekler, ham yapacaklar beni. O yüzden ben şu an kaçıyorum. Bu arada K ile böyle skill yerlerini açıyorsunuz. Oraya yerleştiriyorsunuz. Şu çıldırma falan var. O çıldırmayı şuradaki yerden anlayabilirsiniz. Ama orayı nasıl dolduracağız derseniz ya dans ederek. Dansta K'de special skills var. Buradan birine dansa mesela sağ klik yapın. Böyle adam dans ediyor gördüğünüz gibi. Veya kadın, her neyse. Bir yere ilerleyince kapanıyor. Veya bir yere vurunca gördüğünüz gibi bu doluyor. Brr, cak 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 cak. İnşallah copyright mıdır nedir işte, ona girmez şeyler. Ben şimdi nereye gidiyorum diye sorarsanız burada akrepler olmalı ya. Tükürükçü var şurada. Çıldırma kullanmayacağım.
Anam. Cam. Ay. Gitti. Gitti. Ha. Ha, buraya varmaya çalışıyorum işte. Mumya kenti burası. Şu şarkı yüzünden benim sesim az geliyorsa valla. Şimdi buna bir dakika arkadaşlar, önemli bir şey var. Tamamdır. 6 dakika. Her neyse, oyun gerçekten yani böyle ilk görenlere böyle garip geliyor ama yani oynaması eğlenceli. Zaten benim de ne zamandan beri video çekmiyordum. İyi bir fırsat oldu. Hadi. Hadi. Ben buraya bunlardan kesmeye gelmedim ki. Mumya veriyorlar nerede? Heh, şurada. Ben bu itemlerin yarısından çoğunu zaten şu mumya veriyorlardan düşürdüm. Gördüğünüz gibi bayağı bir de para düşüyor zaten. Şimdi şöyle. Hayır, şu ana kadar item düşmedi. Anam blok. Öl. Öl. Hayret, hiçbir item düşmedi. Şu ana kadar. Yuh be. Yakalım bari şu yanan şeyleri. Yalnız benim anlamadığım şeyler. Bunlar ceplerinde para... Aha bakın orb düştü mesela. Benim orb'a ihtiyacım yok. Ama bakayım nasıl bir orbmuş. Ay yanlış şey. I. Ne orb? Nerede o? Heh. Kullanabiliyorum. Artı 42 veriyor. Benim şey artı 48 veriyor. Bu artı 46 veriyor. Ne giderek artı 51, artı 50, artı 53, 107. Tamam. Buna şu anlık gerek ihtiyaç yok. Buna şimdilik ihtiyacımız yok. Daha iyi şeyler düşünmeye başlayacağız. Bum. Canımızı fullleyelim. Ben böyle sırayla çekiyorum ama hepsini çekerken zaten bitiyor. Ya bunu çaktık mı? Anam blok gelmezse. Ve geldi zaten bir yerlerimiz. Barış. Çak. Çak. Hepsini çakmadan ölüyorlar.
Ben
Süremizi bitirmek üzereyiz zaten. Hop. Hop. Blok yok. Helal. Vay be. Ya tam da dans edebilecek müzik çalıyor arkada be. Evet. Bu bir bölümün de sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler, iyi seyirler. Abone olup like atmayı unutmayın sakın. Abone olup like atmayan fena Wolf Team'cidir.